Yeteneksizsiniz Türkiye'nin şampiyonu Max'in annesi Angel doğurdu. Aileye sekiz minik üye daha katıldı. İşte ağabey Max'in şirin mi şirin yeni doğmuş kardeşleri.
Yeteneksizsiniz Türkiye'de sergilediği performansla küçük büyük herkesin sevgilisi olan ve yarışmayı şampiyon olarak tamamlayan Max'in deyim yerindeyse mutluluğuna mutluluk katıldı. Akıllı köpek Max şampiyonluk sevincinin ardından şimdi de yeni kardeş heyecanı yaşıyor. Hem de bir değil, beş değil, tam sekiz şirin mi şirin yeni kardeş.
Onun sesi, ta kendisi geri gelmiş demek. Sensiz diyor yaşanmıyor, aşk bu olsa gerek.
Şampiyon köpek Max'e sekiz minik kardeş geldi. Evet, sekiz minik kardeş ve anne Angel işte böyle mutluluk tablosu oluşturuyorlar. Ah, bir de yanlarında abileri Max ve babaları olsa keyiflerine diyecek yok minik yaramazların. Kısa sürede büyüyüp abileri Max'e yetişme telaşından olsa gerek durmadan emiyorlar annelerini. Anlayacağınız sekiz obur kardeş gelmiş Max'e.
Şu an yavrularımız mesela bir aylık. E, dişleri de çıktı gördüğünüz gibi.
Onur abisi görüyor musun? Görüyor musun?
Evet. Dişleri de çıktı. Artık emzirirken emzirirken e, biraz annenin memelerini acıtıyorlar. Canı yanmasına rağmen gördüğünüz gibi çok sakin bir şekilde yavrularını emzirmeye devam ediyor.
Çiftlik sahibi Can Bey anne ve yavruların emzirme maceralarıyla ilgili işte bu bilgileri verdikten sonra baba ile ilgili açıklamalarda bulunuyor. Çünkü bu sekiz şirin yavrudan yedisinin siyah beyaz, birinin de tıpkı Max gibi kahverengi beyaz olmasını açıklığa kavuşturmak gerek.
Sekiz yavru, bir tane nazar boncuğumuz var.
Evet, e, bu batımda e, anne baba tabii siyah beyaz, daha önceki e, çekimimizde de söylemiştik, göstermiştik babayı da.
İşte yeteneksizsinizin birincisi, Max'in ailesi, annesi, babası ve erkek kardeşi.
Babanın kanından gelen kahverengilik Max'te olduğu gibi burada da bir tane bu yavrumuza denk gelmiş. Gördüğünüz gibi kahve beyaz, Border Collie'nin en nadir bulunan, kızıl beyaz en nadir bulunan rengi.
Bir de bu kafadaki akıtma ve boynun etrafında dolanan beyaz Border Collie'de makbul sayılan şeyler. Kuyruğun ucunda da dediğiniz gibi imza gibi hepsinde sanki böyle biz Max'in işte Angel'ın yavrusuyuz der gibi hepsinin kuyruğunun ucunda aynı beyazlık var.
İmza.
Max'e kardeş gelmesi anneleri Angel kadar çiftlik sahibi Can Bey'i de mutluluktan havalara uçurmuş. Özellikle de kardeşlerden birinin Max'le tıpatıp aynı olması bu mutluluğu daha da katlamış.
Bunu şu an çok vermeyi düşünmüyorum.
O zaman yeni Max geliyor.
Sadece bir tane. Evet, bunu gene biz Max gibi e, özel eğitimlere tabi tutup Max'in bir sonraki kuşağı olarak inşallah çeşitli organizasyonlarda, yarışmalarda göreceksiniz.
Sen rakip mi olacaksın abine? Ha? Evet, evetse başını salla.
<laughs>
Veliaht Prens ve diğer kardeşler işte böyle büyük bir iştahla annelerini emiyorlar ama yakında bu cicim ayları sona erecek ne yazık ki. Çünkü anne için hiç de kolay değil bu minik dişli canavarlara süt yetiştirmek.
Yarısı dört yapraklı yoncası, şans meleğim uğurlum nerede? Annem babam bir yana.
Can Bey ne zaman e, sütten kesilecekler?
Yaklaşık kırk beş elli gün olduğu zaman yavaş yavaş artık anne emzirmeyi bırakmaya başlıyor. Biz anneye zarar vermesin diye annenin yanından yavruları ayırıyoruz. Günde bir veya iki defa sadece bir bizim gözetimimizde emzirmelerine izin verip sonra tekrar ayırıyoruz. Çünkü dişler iyice büyüyor.
Dördüncü doğumunu gerçekleştiren Angel üst üste gelen hamileliklerden oldukça yorulmuş.
Bundan sonra ki bir müddet dinlendireceğiz artık. Çünkü yavru vermek anneleri oldukça yoruyor. Hamilelik dönemi, emzirme dönemi. Bundan sonra biraz daha dinlenme, Angel'ın dinlenmesi lazım.
Hastasıyım arkadaşın hastası.
Bu dünyalar güzeli sekiz minik yaramazın dikkat çeken özelliklerinden biri de maviş gözleri.
Bu damla damla akıp giden aşkın ta kendisi. Hastasıyım arkadaşın hastası.
Ancak yavruların aksine ne anne babalarının ne de abileri Max'in gözleri mavi. Acaba bu durumun sebebi ne Can Bey?
Bunlar çok küçük oldukları için gözleri mavi. E, koyu lacivert ve mavi. Bunlar büyüdükçe büyüdükçe normal standart kahverengiye dönecek.
Bu mini mini sevimli dostlarımızdan ayrılmak çok zor biliyoruz ama ne yazık ki artık vedalaşma zamanı.
Aşkı kalbimin, sen misin sevgilim? Melekler şahidim, sonuna kadar ömrümün. Sen benimsin, ben senin.
Son olarak Can Bey'in köpek sahibi olmak isteyen herkesin kulaklarına küpe olması gereken çok önemli mesajlarına da kulak verip veda edelim bu sevimli aileye.
Şu anki böyle şirinliklerine, güzelliklerine kapılıp eğer e, yeteri kadar şartlarımız müsait değilse, yeteri kadar fedakarlık yapamayacaksak, onlara vakit ayıramayacaksak, Lütfen bu bir köpek alma olayını sadece Border Collie için de değil, köpek alma olayına girmeyelim. Ondan sonra çünkü barınaklar köpek doluyor, işte belli yazlık yerler köpek, cins köpeklerle doluyor.